Biriket odun almak istiyorsunuz. Sitemizde nasıl alabileceğinizi gösteriyorum. Tarayıcınıza girip adres çubuğuna kampötesi.com yazıp ana sayfamıza giriyorsunuz. Daha sonrasında zaten ikinci sırada hemen odunumuz var. Ona tıklayabilirsiniz. Çok az al öde kampanyası var bu üründe. Sepete ne kadar fazla eklerseniz o kadar birim fiyatı düşüyor. Biz şimdi bir taneyi hemen al diyoruz. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. Buraya ben deneme@kampötesi yazayım. Devam edelim. Adrese teslimat. Buraya ad soyad ve adres bilgilerinizi yazıyorsunuz. İl ilçeyi seçiyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz ve kargo ile devam et butonuna basıyorsunuz. Daha sonra burada kargo ücretleri gözükür ama bu üründe kargo ücretsiz. Siz buna devam et diyebilirsiniz. Daha sonra burada kredi kartı numaranızı yazarak devam ediyorsunuz. Havaleyi de seçmek isterseniz havaleyi seçebiliyorsunuz. Daha sonra da aşağıdaki siparişi tamamla butonuna basarak siparişinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Bu kadar kolay bir şekilde bir dakika içerisinde siparişinizi oluşturabiliyorsunuz ve bizde ürünlerimizde hızlı kargo var. Siz çok hızlı bir şekilde kargoyu oluşturdunuz. Biz de çok hızlı bir şekilde onları kargoya teslim edip elinize de çok hızlı bir şekilde geçmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda bir sorun yaşarsanız da çok hızlı bir şekilde çözüyoruz. Çünkü hız bizim işimiz. Kampötesi.com bu yüzden var. Sizler mutlu olun diye.